Bursa Osman Gazi bölgesi. Şimdi Bursa Osman Gazi bölgesinde ben Sayın Valimizle görüştüm. Ben Sayın Kaymakamımızla görüştüm. BUSKİ Genel Müdürü'yle görüştüm. DESİ Genel Müdürü'yle görüştüm. Kooperatif başkanımızın gerçekten zor bir süreçte geçtiği bir dönemdeyiz. Çünkü bu sulamaların Osman Gazi bölgesinde çok zor durumda olduğu, çiftçinin şu anda üretim yapamadığı bir yerdeyiz. Bakar mısınız burada bamyaların kuruduğunu, fasulyelerin kuruduğunu, mısırların kuruduğu bir yerdeyiz. Bunu kooperatifimizi desteklemek amacıyla yerel yönetimlere sesleniyorum. Bir an önce bu kooperatifimize el atalım. Çünkü üretim ülkenin zor bir süreçte geçtiği bir dönemde destek olması lazım, üretim yapması lazım. Hepinize teşekkür ediyorum. Hayırlı günler. Buyurun.
Vatandaş ziraat gördüğünüz gibi her taraf kupkuru. Sadece şu arkadaş kendi imkanlarıyla kendi açtığı bir kuyu var. Kuyuyla ancak kendi tarlasını sulayabiliyor. Bir başka vatandaş bu suda yararlanamıyor. Yani şahıs da haklı. Kendi şeyle haklı yani kendi tarlasına ancak yetebiliyor. Yani diğerlerine yetmiyor. Diğerleri gördüğünüz gibi bütün çiftçi bak. Bayanlar herkes tarlasından dert yanıyor. Su yok. Su yok. Her taraf kurumuş. Gördüğünüz gibi bakın. Şunlara bakın. Şu bağ bahçe hep kuru. Ama devlet su işlerine ait olan suyumuz var. 50 senede beri aktif olan bir su. Ama her ne hikmetse bir ayda beri bu su yok. Verilmiyor. Bütün resmi makamlara da müracaat edildi. Telefon açıldı. Yol kazıldı. Vana alttan kaldı. Vana kırıldı. Vana kayboldu. Yapan şahıs şu an vanayı arıyor. Vanaya denk gelemiyoruz. Yani bir sürü bahanelerle maalesef sular verilmiyor. Yani insanlar şu an mağdur yani. İnsanlar herkes işte ekmiş yani çoluğun çocuğun rızkını işte ekmiş, bir şeyler almaya çalışıyor, ziraat almaya çalışıyor ama maalesef alamıyor yani. Maalesef alamıyor yani. Şu adam kendi pompasıyla burada tarlasını suluyor. Yan taraftaki zavallı kadıncağızlar orada bakıp duruyorlar, yalvarıyorlar. Abi ne olursun biraz da su bizim tarlaya verir misin? Adam ne yapsın? Adam kendisine yetmiyor. Yetse verecek. Veremiyor. Ama bizim mevcut olan tarlam şeyimiz, suyumuz buyurun. Bu halde. Buyurun. Boş. Boş. Yani 40 senede beri mevcut olan bir su bir anda bir aydan beri yok oldu. Bunun devlet yetkilileri buraya bir el atmaları lazım. Bunlar bir çözüm bulmaları lazım. Yazık bak bunlar hep şey ziraat. Bunlar hep meyvesi var.
Bitkisi var, patlıcanı var. Gördüğünüz gibi bak kabaklar. Bahçe kupkuru, kurudu. Yani bu insanların emeğine yazık. İnsanlar emeğin karşılığını alsınlar yani. Bir avuç su istiyor, başka bir şey istemiyorlar insanlar. Doğal olarak bunların da en doğal hakları.
Hiçbir şekilde gelmiyor. Yani gördüğünüz kadarıyla kuraklığı görüyorsunuz.
Tamam, ben geçeyim oraya.
Yani bu 13 nolu Bursa Osman Gazi bölgesinde 13 nolu
Devletin işleri.
kuyumuzun suyu akmıyor. Kurban Bayramı'nda bu, yani yaklaşık bir aydır bu sular akmadığı için biz de bunu
Hele hele bizim bahçeye gidelim.
şey yapıyoruz. Arkadaşlara, yetkili yerlere, BUSKİ Genel Müdürü ile görüştüm, DESİ ile görüştüm, kooperatif başkanıyla görüştüm.
Orhan abi. Benim Mustafa abi. Gel benim bahçeyi çek abi. Benim bahçeyi toplayın.
Yani burada kooperatif başkanı yapacağı bir şey yoktur.
Ben istemiyorum. Reis. Reis gel bizim bahçeyi toplayın. İstemiyorum.
Kooperatif başkanı elinden gelen gerçekte çalışmaları yapıyor. Burada yapılacak en hızlı bir şekilde bu suyun tekrar gelmesi için artık yetkili yerlerden biz yardım bekliyoruz. Bu yardımı yaparken de sizin de bizim sesimiz olduğunuz, aracı olduğunuz çok teşekkür ederim.